İşler kesat, iş yok. Yani bir haftada bir arabayı tüketme, tükettiğin zaman ne iş var? Orada haymenin günlük masrafı beş yüz lira. Araba kirası iki bin, iki bin beş yüz. İşçi, işçiler yükleme parası bin lira. Ekmek mi var şimdi yani? Karpuzun kilosu bir lira.
Karpuz satışının düşük olması üreticiyi kara kara düşündürüyor. Havaların ısınmasıyla Hatay'da vatandaşların vazgeçilmezi olan karpuzlar tezgahta yerini korumaya devam etti.
Değerini bulmadı. Bulmamanın sebebini biz pandemiye yükledik. Zavallı pandemi taşıyor. Ama maalesef e, biraz haksızlık olduğu için bu pandemiye yükledik. Burada yasak olan sebzehanede serbest. Yıllardır bu bir gelenek. Karpuz sergisi kurulduğu zaman sebze hali ve civarında karpuz satılmaz. Ama maalesef bu gelenek bu sene uygulanmadı.
Zarar ediyoruz. Bak Adana'dan yüklüyoruz, buraya geliyoruz. Mazot paramızı çıkmıyor. Yani öyle bu, o kadar bir şey. Belediye bizden var ya on milyar hemen hemen masraf yaptık. Yani masrafımızı da çıkaramadık. Yani şu an biz çok zor durumdayız yani.
Hem göze hem mideye hitap eden karpuzun kilogram fiyatı bir lira, kavunun fiyatı ise dört liradan alıcı buluyor. Antakya ilçesinde geçtiğimiz yıllarda Hatay Büyükşehir Belediyesi tarafından çevre yolu üzerindeki fuar alanına taşınan karpuzcu esnafı iş yapamamaktan şikayetçi.
Gördüğünüz gibi kimse yok. Sebze halinin alt tarafı zaten e, dolu satarlar. Bizi buraya attılar. Bu tabi bu belediyenin hatası. Geçen ben Erzin'den e, Serinyol'a kadar taksiyle geldim. Belki de otuz tane pikap, ufak araba, üç dört tonluk otuz tane gördüm. Artık bugün boyu kaçtır? Hesabını siz yapın. E bunlar ne künye var, ne kantardan geçiyor ne bir şey. E biz burada bakın künyemiz var, her şeyimiz var. Sıkıntısını biz çekiyoruz.
Bizi dağa attı. Burada kendimiz kavruluyoruz.
Ne yapması gerekiyor Büyükşehir?
Büyükşehir Belediyesi bunu dışarıdaki satışçıları biraz men etmeleri lazım yani. Sebze halinin etrafındaki karpuz satanlar hepsi önüne çıkarmaları lazım ki biraz bizim işimiz olsun. Onlar hep işimizi bozuyor.
Üreticiler ürüne alıcı bulmakta sıkıntı yaşadıklarını belirtirken yetkililere seslendi.
Fiyatlar şu an yerinde yetmiş kuruş, seksen kuruş, altmış beş kuruş maliyet şeyine göre, kalitesine göre. Burada fiyatlar bir, bir, bir buçuk arası, bir iki yüz elli. Zaten bunun üç yüz bin lira masrafı var, bin lira, bin, bin iki yüze bize gelişi var. Aynı bir kapıdan giriyor, o bir kapıdan çıkıyor. Zaten bizim yerimizde sağ olsun belediyemiz bizi dağ başına attı. Gelen yok, giden yok. Belki görüyorsunuz etrafı. Etraf bomboş. Ne müşteri var, ne kimse var. Artı çarşıda her köşe başında bir köme karpuz yığmışlar. Ne bakkalı geliyor, ne esnafı geliyor buraya. Yani bu, bu sene bizim buradaki esnaf çok mağdur durumda. Aşırı bir şekilde mağdur durumda.